Öyle çok fazla bir şeye gerek yok Yaman. Al al hemen bir şeyler de çıkalım.
E abi büyük iş tarif ettin.
Korktun mu?
Yok abi. Ben ne zaman? Kaç kişi lazım?
İkimiz.
İkimiz. Bir orduya karşı. Güzel.
Hadi hadi.
Sen iyi misin? Baş başa kalamadık. Seninle kalmamı ister misin bu gece?
Bu gece evdekilerle ilgileneyim az. Sağ ol.
Laboratuvardaki görevli ulaşmış, sana gönderdi komiserim.
Tamam Nihat, sağ ol.
Çok acil aktobarbitale ihtiyacım var. Okan bu katillerin içinde sıkışıp kaldım. Alpanların evine geri getirildim. Barbaros Balkan'ı öldürdüğümü biliyor. Daha kötü şeyler olacak. Buradan çıkmama yardım et.
Teçhizatlı adamlar evin civarında mı?
Evet efendim.
Baba torunların evde.
İyi oldu dediğim ben bilmiyordum. Kartal'a dikkat et Adem. Gene bir numara yapabilir.
Abi, ne yapıyoruz burada?
Abimin ölümünden çıkarı olanları temizleyeceğiz.
Kapat. Barbaros Bey arkamızda. Bu iş kazasız belasız bitsin. Alpanların yerine masaya biz oturacağız. Dikkatli olun.
Tamamdır, merak etme abi.
Kolay gelsin Talat.
Kartal! Abinin yanına gitmek için çok acele ettin. Az bekleseydin.
Önce bir arkana bak.
Abi. Lan! Tamam. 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 İndirin silahları. Sizlere bir zarar gelmeyecek. Malzemeyi istediğim yere taşıyın, paranızı alın.